Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle 24 saat pembe çekiyorum. Ben çok heyecanlıyım. Umarım siz de o kadar heyecanlısınızdır.
Evet arkadaşlar, bugün İkra'yla 24 saat pembe challenge çekiyoruz. Yani bir günümüz pembeyle geçecek.
Evet. Evet. Bir gün.
İkra gerçekten bu videoyu çekmek çok istedi.
Evet.
Biz de çekelim dedik.
Evet.
O zaman şimdi İkra'nın giyecekleriyle başlayalım. İkra üstüne şöyle bir kazak giyecek. İkra arkadaşlarına göster.
Evet arkadaşlar, böyle. Boncuklu, incili. Böyle arkadaşlar.
Ve İkra altına da pembe bir pijama giyecek.
Evet.
Şöyle arkadaşlarına gösterebilirsin. Pijamayı videoda rahat hareket edebilmek için seçti. Yoksa pantolon giyecekti. Şöyle bir pes pembe bir pijama var.
Arkadaşlar şöyle bir bebek.
Ve ayaklarına da şöyle bir pandif takacak.
Evet arkadaşlar, böyle. Çok güzel.
Gerçekten İkra, şunu söylemeliyim, üstlerin harika.
Teşekkür ederim.
O zaman bir de üstünde görelim senin istersen.
Evet arkadaşlar, üstümü giydim ve geldim.
Bence çok şık oldun İkracığım.
Teşekkür ederim.
İkracığım, burada senin yanına gelmek isteyen bir arkadaş var.
Aa, Ponçik geldi.
Ayıcık Ponçik seninle birlikte video çekmek istiyor.
Evet, eşlik etsin bize.
<laughs> Evet, bence de.
Orada dursun. Arkadaşlar size de öpücük alayım.
Şimdi biraz karnın acıktı mı?
Evet acıktı. Hem de çok acıktı yani, inanılmaz.
O zaman ben sana servisini vereyim şöyle önüne. Şöyle de abur cuburlarını şuraya koyayım.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar böyle pembe çilekli sütüm. Burada da pipeti var pembe. Burada da bir jelibon. Eşki herhalde, bilmiyorum. Şurada pembe bir kek. Vişneli. Burada da böyle bir çikolata. Burada da hoppa Kinder Joy, içinden sürpriz çıkıyor ve çikolatası çıkıyor. Arkadaşlar önce bir delelim. Arkadaşlar çilekli sütümü doldurdum. Çok tatlı bir pembe oldu. Şimdi önce hangisinden başlayalım? Jelibonundan başlayalım. Arkadaşlar. Açtık arkadaşlar.
Arkadaşlar biraz güzel ama birazcık eşki. Arkadaşlar çikolatası, iki tane top çikolata ve krema böyle arkadaşlar. Arkadaşlar siz de deneyebilirsiniz. Çilekli sütün tadını gerçekten çok güzel. Evet arkadaşlar o zaman yemeğimizi yiyelim, vakit geçirmeyelim. Önce kekimizi içine. Evet arkadaşlar yemeğim bitti.
Yemekten sonra ne yapılır İkracığım?
Dişler fırçalanır, dişlerimiz temiz olsun.
O zaman doğru diş fırçalamaya.
Evet arkadaşlar dişlerimi fırçaladım. Evet arkadaşlar dişlerimi fırçaladım. Yemeğimi yedim. Şimdi de takı zamanı, pembiş pembiş takılarımızı takıyoruz. Bunu beğendim. Evet arkadaşlar şimdi kafama pembiş bir toka taktım. Şimdi bu ikisinden bir bilezik seçeceğim. Bence benim gözüme bu güzel geliyor. Bunu takacağım. Evet arkadaşlar taktım. Böyle göstereyim. Ay şimdi pembiş ojemizi sürelim. Evet arkadaşlar ojelerimi sürdüm pembiş. Evet arkadaşlar şimdi kurumasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar pembe kalemlerimle resim çiziyoruz.
Evet İkracığım, resmin bence bu kadar yeter.
Evet, zaten bitti.
Alayım ben şöyle.
Güneş ve ağaç çizdim.
Evet İkracığım, resmin gerçekten çok güzel olmuş. Şimdi burada şöyle bir şey var. Oynamak ister misin?
Evet, oyun hamuru pembe. Arkadaşlar oyun hamurumuz bile pembe, düşünün yani.
Hadi o zaman oynamaya başla. Evet İkracığım, bu kadarlık yeter bence.
Bence de. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.